Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Herobrine modunu oynayacağız. Benim bir tane arkadaşım var. Onunla oynamıştık. Ve en son bir yere gelmiştik. Herobrine gerçekten de spam atıyordu. O yüzden çok korktum. Herobrine'e giriyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyorum. Mojang Studios. Aa, en son yeni dünya. Ne yaptığımı biliyorum. Ne yaptığımı biliyorum dost. Aha. Bakın en son yapraksız ağaçlar gördük arkadaşımla. Herobrine spam atıyor. O yüzden korkuyorum biraz. Bu arada ben yapmadım. Gerçekten bunları ben yapmadım. Ben Herobrine mod kullanıyorum şu an. İsterseniz göstereyim. Ayarlar, kaynak paketleri. Bakın From the Fog. Yani Herobrine mod kullanıyorum. Yani arada bir Herobrine spam atıyor. O yüzden korkuyorum. Yani arada bir spam atarsa kötü bir şey yani. Ben korktum arkadaşımla, biz korktuk. Abi. Ben adama niye vurdum ya? Gerizekalı, boğulursun o. Ben bir ekmek yiyeyim arkadaşlar. 10 dakika çekebileceğim bu videoyu. Bismillah. Kalbim küt küt atıyor çünkü Herobrine'i ilk kez gördüm ve korkuyorum biraz. Açıklamada vereceğim bu modun linkini. Bu mod sadece şeyde oynanıyor. Bilgisayarda oynanıyor. Android'de oynanıyor mu bilmiyorum. iOS'ta oynanıyor mu bilmiyorum. Yani bilmiyorum işte. Bu adam boğulmuyor mu? Adam boğulmuyor ya. Adam modemi sorun. Şimdi mesela olduğumuz yerde birkaç saniye durursak, arkamıza bakarsak belki spam atabiliyor. Ben az önce arkadaşımla golem keserken spam atmıştı. O yüzden kötü oluyor bazen. Ay, İnşallah spam atar Herobrine ya.
Yani spam atmasını çok istiyorum şu an. Çünkü size de göstermek istiyorum. Ama korkmuyorum. Korkmam. Ben korkmuyorum. Ben bak tavuk bile altına sıçtı. Ben korkmuyorum ki. Ben kesinlikle korkmuyorum. Şöyle etrafıma. Ay gördüm zannettim. Görmüş de olabilirim. Bunları biz hazırlamadık. Gerçekten hazırladığımız bir şey yok. Ben modu kullanıyorum zaten. İlk defa kullanıyorum. Hadi hızlı ol, spam atabiliyorum. Ben bir köyde biraz takılayım ya. Köyde takılayım. Aha. Neler buldum neler. Deri ceket buldum. Vallahi her an spam atabilir. Her an spam atabilir. Çünkü arkadaşımla bize spam atıyordu. Ben biraz daha keşfedeceğim ormanı. Biz gideriz ormana, hey ormana. Tabii ki de yapraksız ağaçlar. O ne ama? Spam atma değil mi? Yes sir, yes sir. Geldik zurnanın zort dediği yere. En son demiştik arkadaşımla, geldik zurnanın zort dediği yere. Öyle bir korktuk ki. Herobrine spam atıyordu. Herobrine hatta bir kere şöyle bir şey yaptı. Şöyle yaptı, şöyle baktı bize. Sonra böyle kaçtı. Baktım adam yoktu burada. Adam ışınlanıyor. Eğer 10 dakika çok kısa gelirse ben bunun devamını yaparım. Merak etmeyin. Yani arada bir spam atıyor. O söz konusu. Arada spam atıyor. Yani bu benim hayatımda yani ilk defa Herobrine'i görüşüm. İlk defa.
Oha! Birisi koştu. Ben biraz böyle AFK'yi beklersem sıkılır mısınız? AFK beklersem. Bismillahirrahmanirrahim diyerek dönüyorum, bir bok yok. Ama spam atıyordu ya. Herobrine çık ya. Video çekiyorum. Bu ne amın? Adam çıkmıyor. İyi, ben de karpuz keserim. Adamı tek öldür. Ben şu portal karıntısına gideceğim. İnşallah spam atmaz. Şöyle arkanıza bakmanız gerekiyor. Şu an 4 Minecraft günü oldu. Ve Herobrine'i biz gördük. Keşke gösterseydim size. Ah benim yüzümden ya. Allah. Korktum yani. Şunu alabilirim. Aldım. Altın kılıça gerek yok. Yes. Şimdi benim ya susun, kayıt çekiyorum ya. Arkadaşlar siz bana bakmayın. Herobrine'cim spam atar mısın artık? Bir dakika. Son 9 dakika olmuş. Ben bunun ikinci bölümünü çekeceğim, merak etmeyin. İkinci bölümünü atacağız. İnşallah iyi bir izlenme olur yani. İyi bir izlenme yaparız diye düşünüyorum.
Sanırım kayıt bitmek üzere artık. O yüzden bitiyor. Bitiyor. İkincisi gelecek, merak etmeyin. Ve bitti.